Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, SHIB, başarılı bir şekilde çıkış yaptı ama dayanacak mı? Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Shiba Inu temel direnç seviyelerinin üzerinde kalacak ama ne kadar süreyle? Shiba Inu, pazardaki keskin toparlanmanın ardından yoğun tartışmaların konusu oldu. Meme coin'in önemli getiri sağlama potansiyeli, onun kripto paralar arasında öne çıkmasına neden oldu. Ancak tüm kripto para birimlerinde olduğu gibi soru hala ortada, SHIB'in geleceği ne olacak? Bilgi edinmek için teknik tablolarına dalalım. Teknik tablo göstergeleri hareketli ortalamalar, SHIB fiyatı çoğunlukla üstel hareketli ortalamalar, EMA'lar, özellikle 50 günlük ve 100 günlük EMA'lar etrafında dans ediyor gibi görünüyor. Tarihsel olarak, SHIB'in fiyatı bu EMA'ları aştığında yükseliş eğilimine işaret ediyordu. Şu anda fiyatın 100 günlük EMA'nın biraz altında olduğunu görüyoruz. Bu da konsolidasyon aşamasına veya olası bir düşüş eğilimine işaret ediyor. Ağustos ayı sonlarında hacimde yaşanan artış, fiyat artışıyla bağlantılı ve güçlü bir alım ilgisine işaret ediyor. Ancak son zamanlarda düşen hacimler, alıcı ivmesinin azaldığını veya pazarda bir kararsızlık döneminin yaşandığını gösterebilir. İşlem metrikleri ortalama işlem büyüklüğü, Eylül sonundan bu yana ortalama işlem büyüklüğünde önemli bir düşüş yaşandı. Bu düşüş, muhtemelen belirsizlik veya beklegör yaklaşımı nedeniyle yatırımcıların daha küçük miktarlarda hareket ettiği anlamına gelebilir. Şu anda %31,45 civarında olan 30 günlük oynaklık, Eylül sonundaki %36,23'lük yüksek seviyeye kıyasla göreceli sakinliğe işaret ediyor. Daha düşük oynaklık, riskin azalması anlamına gelebilir. Ancak aynı zamanda her iki yönde de güçlü fiyat hareketlerinin olmadığı anlamına da gelebilir. Mevcut teknik durum göz önüne alındığında, grafikte görülen konsolidasyon aşaması geri çekilme olasılığını artırıyor. İzlenecek temel destek seviyeleri son önemli düşük seviyeler civarındadır. Eğer kırılırsa, daha derin bir düzeltmenin sinyali olabilir. SHIB, önemli bir hacimle 100 günlük EMA'nın üzerine çıkmayı başarırsa, mevcut rallinin hızlanmasını tetikleyebilir. Bu hareket, yenilenen yükseliş hissi anlamına gelebilir ve potansiyel olarak kripto paranın önceki yüksek seviyelerini test etmesine neden olabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.